Biliyorsunuz Meral Akşener'in son günlerde değişik çıkışları var. Merhum Kadir Mısıroğlu'na daha önce atfedilen bir done vardı ve bunun bir iftira olduğunu dile getirdi Sayın Mısıroğlu. Ve daha önce iftira olarak addedilen bir şeyi Meral Akşener bugün tekrar gündeme getirdi. Kadir Mısıroğlu'nun annesi, Atatürk'ün annesine Zübeyde Hanım'a küfür ettiğini iddia etti.
Yalan. Öyle bir şey yok.
Bunu Kadir Mısıroğlu da kendi diliyle reddediyor.
Öyle bir şey yok.
Şimdi o açıklamayı dinleyelim.
Atatürk'ün o mübarek anasının, o mübarek anasının genel evde çalıştığını söyleyen bir şerefsize gereğini yapamadım. Özür diliyorum, özür. Sarayda ağırlandı o şerefsiz. Sarayda ağırlandı o ahlaksız. Gereğini yapamadım. Özür dilerim, özür.
Sulh Hukuk Mahkemesi'nde bu dava görülmüş de Mustafa Kemal'in Ali Rıza Efendi babası olmadığı sabit olmuş. Geziyor internette. Yalan. Böyle bir dava açıldığı zaman o zaman şer'iye mahkemesinde açılır. Bir mahkeme katibi o zaman bugün hattatından daha güzel yazı yazar. Mahreci de yanlış. Uydursun bir vesika, cahilim biri daha vesika der. Onun için bu efsanelere ihtiyacı yok bu milletin.
Evet.
Görüyor musunuz? Böyle bir şey dememiş.
Hı hı. Ve böyle bir iddianın da yalan olduğunu ifade ediyor Mısıroğlu.
Ki Kadir Mısıroğlu çok da şerefli bir adamdı. Ben açık olarak söylüyorum.
Hı hı.
Bazı görüşlerine katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ama bir insana şerefsiz diyemezsiniz. Ahlaksız diyemezsiniz. Atatürk sevginiz mi var? Gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ü çok mu seviyorsunuz? Şimdi ben size getirdim bakalım verileri.
Hı hı.
Bakalım bunlarla ilgili ne diyeceksiniz? Sayın Akşener'e buradan bir soru iletiyorum. Eğer sizde gerçekten bu konuda bu hassasiyet varsa.
Hı hı.
Şimdi ben size bir veri getirdim. Buyurun. Musa Anter. Musa Anter kim? Biliyorsunuz Zübeyde Hanım'a bizzat küfür eden kişi.
Hı hı.
Dersim'de. Kendisi Zübeyde Hanım'a küfür ettiğini lütfen buraya göstermeyin. Yani çünkü göstermek istemiyorum. Zübeyde Hanım'a küfür ettiğini kendi hatıratlarında zaten söylüyor. Verilen röportajlarda söylüyor. Zübeyde Hanım'a bizzat küfür ettiği için 15 gün gözaltında kalıyor.
Hı hı.
Bakın Zübeyde Hanım'a Mustafa Kemal Atatürk'ün annesine küfür ettiği için 15 gün cezaevinde kalıyor. Şimdi bu Musa Anter'in oğlunu kim karşılıyor Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde? Sayın Kılıçdaroğlu. Hadi kullansanız da Sayın Kılıçdaroğlu'na da Kadir Mısıroğlu'na kullandığınız o ağır ifadeleri. Hadi kullanın. Bu kadar Atatürkçüsünüz ya.
Kadir Hoca'nın demediği bir laftan dolayı kendisine demediği hakareti bırakmadılar. Aynı işi Yunan gelseydi, işte bu ülkeyi Yunanlar kazansaydı vesaire yalanını çıkartanlar gibi öyle bir söylediği bir laf da yok çünkü.
Hı hı.
Aynı bu şekilde de şimdi Zübeyde Hanım'a küfür ettiği yalanını ortaya atıyorlar. Yok böyle bir durum.
Hı hı.
Ama işte Musa Anter. Musa Anter kim sevgili izleyiciler? Herkes internete girsin. Zübeyde Hanım'a küfür ettiği için 15 gün cezaevinde tutulduğunu söyleyen kendisi. Bu kişinin oğlunu şu anda karşıladılar. Buyurun şimdi. Kemal Kılıçdaroğlu Atatürk'e katliamcı diyen, Atatürk'ün annesine küfür eden Musa Anter'in oğlu Dicle Anter ile helalleşti. Hadi Atatürkçüler. Göreyim sizi, bir laf etsenize Sayın Kılıçdaroğlu'na. Ya siz iki yüzlüsünüz. Çifte standart.
Hı hı.
Başka bir iş değil. Kadir Mısıroğlu hiçbir şey demedi. Ama ona rağmen denilmedik hakarete maruz kalmadı, hakaret kalmıyor. Peki işte buyurun. Niye söylemiyorsunuz ya? Musa Anter bizzat küfür etmiş Zübeyde Hanım'a. Kendi söylüyor, ben küfür ettim diyor Zübeyde Hanım'a.
Hı hı.
Bunun için cezaevinde yattım diyor. Buyurun Özgür Özel. Karanlık dönemi 20'de suikasta giden gazeteci yazar Musa Anter'i rahmetle alıyorum. Görüyor musunuz? Sezgin Tanrıkulu'nun konuşması var, bir verseniz arkadaşlar ya.
Evet, onu da verelim.
Bir verin bir.
Musa Anter'in, Apê Musa'nın, bilge insanın, bu coğrafyanın yetiştirdiği ender bilgelerden birisinin davası da geçtiğimiz hafta çarşamba günü 21 Eylül tarihinde ortadan kaldırıldı. Bilge insanın, bu coğrafyanın yetiştirdiği ender bilgelerden birisinin davası da 21 Eylül tarihinde ortadan kaldırıldı.
Şimdi siz Meral Akşener'in bu tutumunu, yani buraya da hakaret etmesi mi gerekiyor?
Ya Allah aşkına
Öyle mi diyorsunuz?
Atatürk'ün annesine küfür edenler Cumhuriyet Halk Partisi tarafından rahmetle anılıyor.
Hı hı.
Ofislerde oğulları ağırlanıyor. Hiçbir şekilde Zübeyde Hanım'a böyle bir kelime kullanmayan Kadir Mısıroğlu çok affedersiniz şerefsiz diye ağır bir şekilde hakaret ediliyor ya. Bu olur mu Duygu Hanım? El insaf ya. Atatürk'ün annesine küfreden Musa Anter'dir.
Hı hı.
Hadi bir cevap verin bakalım Musa Anter'e. <coughs> Bir dahaki Atatürkçü Düşünce Derneği'ne gittiği zaman Sayın Akşener bir de bunun konuşmasını yapsın. Ya böyle bir şey olamaz. Bakın bu çifte standart. Bak ben Meral Hanım hakkında biliyorsunuz programlarda konuşurken her zaman saygı çizgimi koruyan bir kişiyim.
Hı hı.
Ama bir insan Kadir Mısıroğlu gerçekten bu memlekete çok da faydası olmuş bir kişidir. Onun hakkında böyle şerefsiz, hain, çok affedersiniz böyle laflar kullandığını gördüğüm dakika o zaman Musa Anter'e niye laf etmiyorsun diye ben sorarım. Hadi edin Musa Anter'e. Niye etmiyorsunuz? Kılıçdaroğlu bu kişiyi ofisinde ağırlıyor. Siz Kılıçdaroğlu'yla her gün aynı masada oturuyorsunuz, altılı masada. Oturmayın o zaman.
Bütün Cumhuriyet Halk Partililer. Atatürk'ü çok seviyorsunuz ya. Atatürk'ün annesine küfür edip onun oğlunu ofisinde ağırlayan, efendime söyleyeyim onu baş tacı eden Özgür Özel'e niye laf etmiyorsunuz? İşinize gelince Atatürkçüsünüz ya. Siz işinize gelince Atatürkçüsünüz. Bunu çok net olarak söylüyorum. Zaten CHP'nin bir Atatürkçülüğü, Atatürkçülüğü kalmış durumda değil.
O ruhunu kaybetti diyorsunuz.
Ya, bu Musa Anter'i bunlar kabul etmeseydi,
Hı hı.
karşı taraftan birisi kabul etseydi, vay Atatürk düşmanları, Zübeyde Hanım aleni olarak küfür etmiş olan kişiyi nasıl ağırlıyorsunuz diye hepsi ayağa kalkmıştı. Kendi hatıratlarında yazıyor. Kendi hatıratları bu. Lütfen girin bakın. Musa Anter diye yazın internete. Zübeyde Hanım yazın yanına da Google'a. Önünüze ne gelecek bakalım. Ettiği küfrü göreceksiniz. Ama bununla alakalı konuşan yok. Mustafa Kemal'in itleri diyen Sakık'la Ekrem İmamoğlu Diyarbakır'da kol kola fotoğraf çektirirken, vallahi Sayın Akşener siz ona oğlum diye sarıldınız. Kusura bakmasın kimse. Mustafa Kemal hassasiyeti nerede? HDP'liler Şırnak'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün heykellerini yerlere serip kafasıyla çok affedersiniz top gibi oynarken, ateşle yakarken onlarla işbirliği yapan HDP'ye hiçbir şey demiyor Atatürkçüler. Neredesiniz Atatürkçüler? Bu Atatürkçülük lafla olmaz. Bir gösterin Atatürkçülüğünüzü. İşinize gelince Mustafa Kemal Atatürk, laik Türkiye Cumhuriyeti. İşinize geldiği zaman Mustafa Kemal'in annesine küfür edenlerle Cumhuriyet Halk Partililer övsünler işte. Burada ortada gösteriyorum, gösterin arkadaşlar. Gösterin. Efendime söyleyeyim, Sayın Kılıçdaroğlu fotoğraflar çektirsin. Ofisinde ağırlasın, güzel güzel konuşsun, çay kahve ikram etsin. Düşünsenize Mustafa Kemal hayatta olsaydı kendi annesine söven, küfür eden, hakaret eden kişi oğlu geliyor orada çay kahve içiyor. Hadi Sayın Akşener buna laf edin. Böyle bir şey yok.
Helallik isteniyor.
Ya böyle bir şey olamaz.
Evet.
Çok net söylüyorum. Ben her yayınımda söylüyordum. Yani bu konuda hassas davranıyordum. Hatta biliyorsunuz ben birçok yayınımda ne dedim? İnşallah İYİ Parti, AK Parti, MHP, Saadet hepsi bir arada olurlar diyordum.
Hı hı.
Bunu açık olarak söylüyordum. Ama siz bir insan Zübeyde Hanım'a laf etmediği halde siz ona laf etmiş gibi şerefsiz, haysiyetsiz gibi, ahlaksız gibi laflar kurmaya kalkarsanız bu çok doğru bir şey değil. Kusura bakmasın kimse.
Geçmişte reddedilen bir iftirayı bugün tekrar gündeme getiriyorsunuz ve oradan bir serzenişte bulunup özür diliyorsunuz. Burada da başka bir ikircikli tavır var diyorsunuz.
Şimdi İzmir'de Tunç Soyer, biz Atatürkçüyüz.
Meral Akşener'in son günlerde kafası karışık gibi görünüyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Bas bas orada şarkı söyleyeceksin. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa diye. İşte bak hadi. Mustafa Kemal'in annesine küfür edenler burada.
Hadi. Genel başkanına laf etsene, onlarla bir arada oturuyor. Hadi. Tarkan konseri verdirip orada bir de Mustafa Kemalci gözükmeye çalışıyorlar. Ya bırakın Allah aşkına ya. Yok böyle bir şey. Bunların gerçek yüzü bu. Bir insan Atatürk'ü sever ya da sevmez. Herkes birisini sevmek ya da sevmemek olur. Bu herkes özgürdür. Ama saygı duymak zorundadır. Nedir? Ülkenin kurucusudur. Saygı göstermek zorundasınız. Sevip sevmemek kişilerin içine kalmış bir şey. Yani milletin içine çıkıp ben seviyorum dese de sevmiyorsa bu bize yalanla bizi uyutmaya çalışır.
Hı hı.
Ama gerçekten Mustafa Kemal'in annesine küfür eden kişilerle fotoğraf çektirenler CHP'lilerdir. Bu da net burada. Kadir Mısıroğlu da kesinlikle Zübeyde Hanım hakkında böyle bir şey söylememiştir.
Hı hı.
Söylemediği de ortadadır zaten. Evet.
Elbette.